Değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Memleketi aylardır geziyoruz. Bu memleket gezileri kapsamında bugün de Erzurum'a geldik. Burada bazı temaslarımız oldu. Bir esnaf ziyareti yaptık. Sivil toplum kuruluşları ve bazı kanaat önderleriyle öğle yemeğinde bir araya geldik. Memleketin fotoğrafını çekmeye çalışıyoruz. Vatandaşlarla temas edip doğrudan doğruya birinci ağızdan memleketin meselelerine nasıl baktıklarını, en büyük sorun olarak neyi gördüklerini onlardan dinlemeye ve kendi çözüm önerilerimizi aktarmaya gayret sarf ediyoruz. Bugün inşallah akşamleyin de bir yerel televizyon kanalında e, bu temaslarımızı ve memleket meseleleri hakkındaki çözüm önerilerimizi Erzurumlu hemşehrilerimize, kardeşlerimize paylaşma fırsatı bulacağız. Dediğim gibi bugün Erzurum'da yapmış olduğumuz temaslarda diğer şehirlerimizde yapmış olduğumuz temaslara benzer bir manzarayla, benzer bir tabloyla karşılaştık. Halkın genel olarak gündeminde birinci sırada ekonomi var. Ekonomi üst başlığının altında bazı alt başlıklar, bazen işsizlik, bazen kiraların yüksekliği, bazen durdurulamayan enflasyon, bazen piyasanın durgunluğu ama neticede sonuç itibariyle ekonomi üst başlığın altında alt başlıklar. Esnaf ve sabit gelirliler başta olmak üzere vatandaşın ciddi bir sıkıntı içerisinde olduğu her halinden belli. Fakat sadece gündemde bu yok. Bugün Erzurum'da e, aynı zamanda sorunları dile getiren ya da öncelikli sorun olarak e, neyi görüyorsunuz sorusuna cevap veren vatandaşların önemli bir kısmı şu son günlerde memleketin gündeminde biraz daha fazla yer almaya başlayan tabiri caizse ahlaki çöküş sorunu da dile getirildi. Ahlaki problemler yaşıyoruz. Memleketin farklı yerlerinde bazı vatandaşlar çıplak yürüyüşler yapıyorlar. Kutsallarımıza saldırılar her gün biraz daha görünür hale geliyor. Kanaatimce bu saldırılar planlıdır. Bunlar bir projenin ürünüdür. Ve toplumun sinir uçlarına dokunup bir yerlere varmaya çalışan kötü niyetli müfsitlerin, ifsad edicilerin, fitnecilerin projeleridir. Bunlara karşı mutlaka uyanık olmalı, tedbirler alınmalı. Bu ahlaksız, ahlaksızlıklara, bu terbiyesizliklere, e, bu çirkin saldırılara mutlaka müdahale edilmeli, tedbirleri alınmalı ve niçin ve nasıl bu duruma geldik bunun üzerinde kafa yormalı ve en başta eğitim sistemimiz olmak üzere belki şimdiye kadar yapılanlar birer birer gözden geçirilmelidir diye düşünüyoruz.
Ekonomik sıkıntılarla ilgili görünen o ki yakın vadede belki e, enflasyon biraz hız kesse de e, devam edecek. Yani fiyat artışları çok kolay bir şekilde durdurulamayacak gibi görünüyor. Öyleyse eğer fiyat artışları durdurulamıyorsa o zaman başta sabit gelirliler olmak üzere vatandaşın gelir seviyesinin artırılmasına yönelik bazı çalışmalar yapılmalı. Bu yönde adımlar atılmalı. Kiralar çok yüksek, vatandaşın zorunlu ihtiyaç maddesi olarak tükettiği gıda ve giyim başta olmak üzere yine fiyatlar yüksek. Bu yüksek fiyatlardan dolayı vatandaşın alım gücünün düşüklüğünden dolayı bunları satan esnaf da cirosunun düşüklüğünden e, muzdarip. Elektrik ve kira fiyatlarının yükselmesiyle birlikte bunlar bir araya geldiğinde esnafa da zor anlar e, yaşatıyor bu içinde bulunduğumuz durum. Yaşanan sorunların önemli bir kısmı memleketimizde maalesef köklü çözümler üretip ortadan e, kaldırma yönünde siyaset dünyası çok büyük bir e, nasıl diyeyim bir güven ya da bir ümit vermiyor. Çünkü sorunların sebebine inip onu kökten çözmek yerine daha çok sonuçlar üzerinden sorunlar tartışılıyor ve bu sonuçlar üzerinden bazı pansuman tedbirler geliştiriliyor ya da dile getiriliyor muhalefet tarafından. Bize göre sorunların nedenine inilmeli ve köklü çözümler üretilmeli. Bunlar mümkündür. Ekonomik sıkıntılarımızın temelinde çok fazla cari açık ve ithalata bağımlı bir ekonomi, dolarizasyon, dış borcun ödenmesi için kısa vadede çok yüksek miktarda dolar bulmak zorunda olan bir ekonomi, bir piyasa ve bir bütçe doların fiyatının yükselmesini önleyemez. Bunların üzerinde mutlaka durulmalı ve o ahlaki krizin temelinde de birkaç sebep yatıyor. Bir tanesi biraz önce söyledim, eğitim. Bir diğeri de basının ve sosyal medyanın çok e, tahrip edici yayınları çok serbestçe yapması, bunlara mutlak surette el atılması gerektiğine inanıyoruz. Esnaf ziyareti yaptığımızda yine bir esnafımızın dile getirdiği sorunlardan bir tanesi de şuydu. Erzincan Kapı e, esnafımızdan birisi belediyeye ait bir dükkanda kendisine tebligat gönderilmiş. Bir ay içerisinde orayı boşaltmaları isteniyor. Mülkü belediyeye ait olan o dükkanlar yıkılıp yerine yeni bir projelendirme yapılacak. Ve bu bir aylık süre de Kurban Bayramı'na denk geliyor. Vatandaşımızın, esnaf vatandaşımızın bizden şöyle bir talebi oldu. Sesimizi duyurun, talebimizi dile getirin diye. Ee, bize biraz daha zaman tanırlarsa biz bu ekonomik sıkıntıda e, Bir de buradan çıkarsak daha zor durumlara düşeceğiz. Ona verdiğimiz söz gereği onun bu talebini de buradan sizin mikrofonlarınız aracılığıyla dile getirmiş olalım. Sorun çok memlekette ama ben kısaca bunları dile getirdikten sonra sizin varsa sorularınız veya sizin gündeminizde ön sıralarda ne varsa ona ilişkin düşüncelerimizi e, ifade etmek isterim. Buyurun.
Sayın Başkanım, son zamanlarda e, sağlık kurumlarında özellikle yani hekimlerin, doktorların ani e, greve girmeleri nedeniyle vatandaşlarda e, ciddi anlamda sıkıntılar oluşuyor. Sağlık bakımında vatandaşlar mağdur ediliyor. <clears throat> Bu sağlık çalışanların talepleri haklı bir talep midir? Bu taleplerin giderilmesi noktasında özellikle e, doktorların e, yurt dışına çıkmaması adına neler yapılabilir? Bu konuda Hüdapar'ın çözüm önerisi nedir? Teşekkür
Evet. Ee, doğrudur, son birkaç aydır sağlık çalışanları başta hekimler olmak üzere işi bırakma, işi yavaşlatma, e, bazen hastalara bakmama gibi e, eylemler yaptıkları e, hepinizin malumudur. E, özellikle hastaneye işi düşen vatandaşlar bazen gidip orada muayene olacak hekim bulamamaktan şikayet ediyor. Fakat şunu da görmek lazım ki sağlık çalışanlarının çok ağır çalışma koşulları var ve özlük haklarında iyileştirmeleri istiyorlar. Ee, gerçekten bir hekim için ya da diğer sağlık çalışanlarının çalışma şartları ve iş yükü göz önüne alındığında onlara sağlanan maddi imkanların yetersiz olduğunu söylemek gerekir. Bunu kabul etmek gerekir. Biz HÜDA PAR olarak diyoruz ki eğer e, sağlık çalışanları başta hekimler olmak üzere kamudan ayrılıp özel sektöre e, gitmesi istenmiyorsa, hatta daha ötesi e, memleketi terk edip yurt dışında e, çalışmak için bir yol aramaya girişmemesi için mutlaka onların özlük haklarında bazı iyileştirmeler olmalıdır. Evet, herkes şunu söyleyebilir, bunu bekleyebilir, bunu isteyebilir. Memleketin zor zamanlarda, zor günlerden geçtiği dönemlerde herkes kendine düşen e, sorumluluğu yerine getirmek veya fedakarlığı e, yapmak hususunda biraz daha belki sabırlı olmalı, biraz daha özverili olmalı. Kabul, ama neticede bunun da bir sınırı vardır, olmalıdır. E, bu taleplerin önemli bir kısmının haklı talepler olduğu, iş yükünün fazlalığı, özellikle de kamuda personel azaldıkça kalanların iş yükü biraz daha artıyor. Ee, bunun göz önünde bulundurulması ve bazı iyileştirmelerin yapılması gerektiğine inanıyoruz. Ama biz şunu da söylüyoruz. Diyoruz ki sağlık çalışanları kendi haklı taleplerini dile getirirken vatandaşı da özellikle hastalar başta olmak üzere onları da mağdur etmeyecek yol ve yöntemlerle kendi haklarını aramalarının daha doğru olacağını söylüyoruz.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Sizin?
Kaç tane var Sayın Genel Başkanım?
Buyurun.
Birincisi şu anda şey, e, sosyal çöküntüyle ilgili dikkat çektiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Özellikle bu alanda e, mevcut siyasi otorite yanı sıra muhalefetten de herhangi elle tutulur bir tepki göremedik. E, peki e, bu konuyla ilgili HÜDA PAR olarak bu sosyal medya ve T V yayınları kontrolüne dair çözüm öneriniz var mıdır? Bunlar nelerdir? Bunları duymak isteriz. E, ikincisi e, sağda ve solda bir ittifak, yani tam sol olmamakla birlikte Millet İttifakı ve Cumhur İttifakı gibi ittifak, iki ittifak şu anda Türkiye'de siyasi anlamda uç kısımlarda gözüküyor ama e, toplumun çok büyük bir kısmı, seçmenin büyük bir kısmı alternatif bir ittifak arayışında ya da alternatif bir lider arayışı içerisinde.
Evet.
Sizlerin bu konuyla ilgili görüşmeleri var mı? Yani sahada alternatif bir ittifak olabilir mi? Çünkü ben şu anda HÜDA PAR profiliyle C H P profilini aynı noktada tutamıyorum ama bir taraftan da muhalefetlisiniz ve Cumhur İttifakı'yla da aranızda bir mesafe var. Alternatif bir ittifakla ilgili bir çalışma ya da görüşmeleriniz mevcut mu? Ee, ve son olarak da önümüzdeki e, genel seçimlerle ilgili çalışmalarınız hangi seviyede ve hedefiniz nedir?
Evet, teşekkür ediyorum. Ee, son sorunuzdan başlayalım. Genel seçimlerle ilgili e, çalışmalarımız e, devam ediyor. Biz hatta e, şöyle bir iddiada bulunuyoruz. Diyoruz ki bir hafta sonra bile seçim olsa ya da bir hafta sonra seçim kararı alınsa biz şu anda seçime hazırız. Neden? Çünkü biz sadece seçim zamanlarında meydanlarda olan ve seçime endeksli çalışan bir parti değiliz. Ee, biz her zaman halkımızın içinde milletin sorunlarını doğrudan onlardan dinleyen ve belki çözüm önerilerini de direkt onların yüzüne karşı e, söyleyen, bu şekilde bir çalışma ortaya koymaya çalışan bir siyasi hareketiz. E, bu nedenle e, diyebilirim ki bu memleket gezilerini e, bir anlamda eğer seçim olmasaydı yine yapacaktı. Fakat seçime hazırlık anlamında da e, çok ciddi bir e, katkısı olacağını ve bu anlamda o rahatlığı bize sağlayacağını düşünüyorum. E, üçüncü bir ittifak ya da üçüncü bir yol mümkün mü? E, bununla ilgili biz daha önce e, birkaç kez şunu söyledik. Sorunuz üzerine bir kez daha burada tekrar etmiş olalım. Mevcut sistem siyasi partileri bir anlamda ittifak yapmaya zorluyor. Ee, siyasetin doğasında da aslında ittifak vardır, ittifaklar vardır. Yani partiler birbirleriyle ittifak edebilirler. Memleket meselelerinin çözümünde birbirine benzer görüşler ortaya koyan partiler başta olmak üzere bunların birbirine yaklaşması ve birlikte hareket etmesi doğaldır. Özellikle de e, Türkiye'deki mevcut e, kanunlar, hem siyasi partiler kanunu hem seçim kanunları e, bir anlamda e, siyasi partileri buna icbar ediyor, zorluyor. E, iki türlü zorluyor. Bir, Cumhurbaşkanı hükümet sistemi e, yüzde elli artı biri getirdi. E, en fazla oy alabilecek olan parti bile tek başına bu yüzdeyi yakalayabileceğine inanmıyor. E, hiç kimse de inanmıyor bir partinin tek başına e, yüzde elliden fazla oy alacağını. Dolayısıyla kendi adayını Cumhurbaşkanı seçtirebilmek için e, en büyük partilerin, en güçlü partilerin bile bir ittifaka ihtiyacı olduğunu söylemek mümkündür. Öte taraftan yüzde onluk bir seçim barajı var. Ee, Nisan ayında bir kanun değişikliği oldu. yüzde yediye indi ama onun üzerinden bir yıl geçmeden eğer seçim yapılırsa yüzde on olarak uygulanacak. Bu da siyasi partiler yine ittifaka zorluyor. Bundan dolayı HÜDA PAR da bir ittifakın içerisinde olabilir ama e, şunu da söylüyoruz, ilave ediyoruz. Diyoruz ki e, seçim sistemi ve e, seçim mevzuatı siyasi partileri ittifaka zorluyor diye her ne olursa olsun mutlaka HÜDA PAR bir ittifakın içerisinde yer alacaktır demiyoruz. İlkelerimize uygun bir ittifak teklifi gelirse yer alabiliriz. E, kendimizi inkar ya da bugüne kadar söylediklerimizin tersini yapma e, durumunda kalacağımız bir ittifakın içerisinde yer almayacağımızı buradan rahatlıkla söyleyebilirim. E, şu anda herhangi bir ittifakla ilgili almış olduğumuz bir kararımız yoktur. E, ama e, önümüzdeki süreçte ki şu anda seçimlere bir yıl gibi bir zaman var, görünen o. E, şu anda ittifakları konuşmak için de erkendir. Diğer ittifaklar çok erken başladılar bu işe. E, bize göre zamansız başladılar. Fakat o onların tercihi. Biz zamanı gelince belki onu da masaya yatırıp konuşacağız. E, sosyal medya ve T V'lerle ilgili biz şunu söylüyoruz HÜDA PAR olarak. Evet, insanların hürriyeti korunmalıdır. Ama başkasının hayatını karartacak, başkasının can, mal, din, akıl ve nesil emniyeti tehlikeye atacak şekilde davranma hürriyeti yoktur. Hiç kimsede. Bu nedenle eğer birileri kendi heva ve hevesinin istediği şekilde davranmak adına ulu orta sapıkça hareketleri ortaya koyarsa bu hürriyet değildir. Bu toplumun ahlakına bir saldırıdır ve mutlaka bunun karşılığı olmalıdır. Bunu televizyonlar yapıyorsa televizyonlar, sosyal medyada birileri yapıyorsa tek başına fert olarak yapıyorsa onlar, hatta gerekirse ona engel olmayan o platformlar mutlaka hukuk önünde e, meşru daire içerisinde e, bunun hesabı sorulmalı o kişilere ve e, onlar da yaptıklarının karşılığını ödemelidir.
Burada şöyle bir önerimiz olabilir mi? Özellikle TikTok ve Instagram'da bu e, gayri ahlaki paylaşımları çok net bir şekilde görebiliyoruz. Twitter biraz daha resmi ama Facebook'ta belki kontrollü gidiyor ama özellikle TikTok ve e, Instagram'da bu olay aşmış. Bu konuyla ilgili bir kısıtlama ya da yasaklama gibi bir düşünceniz olabilir mi?
Elbette şimdi yani özellikle ahlakı hedef alan bazı e, paylaşımlar oluyor.
Ya da bununla ilgili bir tedbir olabilir mi?
Belki onların üzerine işte bazı işaretler konup işte belli bir yaşın altındakilere zararlıdır şeklinde olabiliyor ama belli bir yaşın üstündekilere zararlı değil mi onlar?
E, hadi diyelim ki o belli bir yaşın üstündekiler kendi e, hür iradeleriyle bunu yapıyorlarsa kim buna karışır diyebilecekler çıkabilir. Eyvallah. Peki e, karşıdaki kişinin sadece bir butona basıp evet ben on sekiz yaşın üstündeyim diye tıklaması yetiyor mu? Kim kontrol ediyor onu? Onun on sekiz yaşında olup olmadığını ya da daha büyük olup olmadığını kim görüyor? Yani şimdi küçükleri muzır neşriyattan koruma diye bir kanun var ama o basılı neşriyattan, basılı eserlerden koruma. Yani eğer basılı eserde küçüklere zarar verici şeyler varsa onlardan koruma diye mutlaka o kanunun güncellenmesi gerekir. Dijital ortamlarda da e, toplumun ahlakını hedef alan bu yayınların önüne mutlaka geçilmelidir. Eğer başka türlü kamu düzenine zarar verdiği iddiasıyla birileri bir paylaşım yaptığında, bir örnek vereyim. Mesela FETÖ mensubu olduğu iddiasıyla e, bazı insanların şu anda Twitter hesaplarına ulaşım mümkün değil. Çok meşhur, kamuoyunda meşhur isimler. Ben tek tek isimleri saymayacağım ama o isimlerden herhangi bir tanesi, mesela meşhur gazetecilerden birisinin Twitter hesabına bir girmeye çalışın. Hemen karşınıza bir mesaj, mesaj çıkar. Bu şahsın Twitter hesabına veya bu hesaba Türkiye'den ulaşmak mümkün değildir gibi. Eğer onların hesabı zararlı görülüp engelleniyorsa, o hesaba ulaşım engelleniyorsa mutlaka o ahlaksızca yayınlar yapanların hesaplarına da en azından Türkiye'den ulaşımın engellenmesi gerekir.
Bir de son olarak bir sorumuz daha olacak. Türkiye genel iki bin on sekiz seçimlerinde yüzde sıfır otuz bir gibi bir oy oranınız var. E, toplam oy sayınız da yüz elli yedi bin dört yüz otuz yedi gözüküyor. Yani öyle bir e, seçim sonuçları neticesi olarak. Bu seçimdeki hedefiniz ne? Bir de Kürt seçmenin bölgede Hüdapar'a bakış açısı ya da destek oranı nedir?
Şimdi en iyi destek oranı seçim sandığından çıkan orandır. Ee, yani e, kamuoyu araştırmaları ne söylerse söylesin en iyi kamuoyu araştırması seçim sonucudur.
Bu seçim sonucu ama. iki bin on sekiz seçim sonucu, evet.
Biliyorum. Biliyorum. Ee, o seçim sonucunda şöyle bir eksik var. Ee, iki bin on sekiz seçimlerinde biz iki vilayette bağımsız adaylarla seçimlere katıldık. Onların oyunu ve yurt dışı oyları ilave ettiğinizde yaklaşık iki yüz sekiz gibi, iki yüz sekiz bin gibi bir rakam çıkıyor. E, fakat iki yüz sekiz bin de bindelik e, bir oranla açıklanabilecek bir rakam. E, bizim hedefimiz önce istikamet üzere kalmaktır. Önce doğru bir siyaset yürütmektir. E, doğru çizgi üzerinde vatandaşın bize olan desteğini arttırma bizim hedefimizdir. Bizim şimdilik koyduğumuz işte en az şu kadar oy almamız gerekir diye bunu rakam olarak ifade ettiğimiz bir hedef yoktur. Ama inşallah biz bu oylarımızı birkaç katına çıkarabileceğimizi, bu potansiyeli gördüğümüzü ifade edebilirim. Memleket gezilerinde bizim gördüğümüz hususlardan bir tanesi budur. İnşallah diyoruz artık bindelik değil, yüzdelik oranlarla ifade edilebilecek bir konuma ulaşmak bizim yakın vadedeki hedefimizdir.